Sayayım ben sana çünkü sen <laughs> olanların pek farkında değilsin galiba. Annem benimle konuşmuyor. Sen Hazar'ın peşinde olduğun için beni fark etmiyorsun bile. Pervin Hanım bana eziyet etme şansı bulduğu için çok mutlu. Ya bütün bunlar olurken ben bütün bunları yaşarken nasıl mutlu olabilirim acaba? Hı? Onun için de bir ilacın var mı?
Sahipsizler 46. bölümde neler olacak? 46. bölümde olaylar hızla tırmanıyor. Devran ve Azize için artık geri dönüş yok. Azize'nin hamileliği herkesi korkutsa da çocuğa bir şey olmayacak. Devran bunun sözünü veriyor. Bu çocuk yaşayacak. Tufan Azize'yi kaçıracak. Devran'ı köşeye sıkıştırdığını düşünüyor. Ama Devran için mesele sadece bir hesaplaşma değil, Azize'yi ve doğmamış çocuğunu korumak için her şeyi göze almış durumda. Devran iz sürüyor ve bu bölümde Azize'yi kurtaracak. Bu kaçırılma rastgele değil. Her şeyin arkasında Hazar var. Hazar Devran'ı bitirmek ve onun en zayıf yerinden vurmak istiyor. Ama hesaba katmadığı bir şey var. Devran artık sadece bir adam değil, baba olmak üzere olan bir adam. Azize yaşadığı korkuya rağmen ayakta kalmaya çalışıyor. İçindeki bebeğin gücüyle direniyor. Bu süreçte yalnız olmadığını biliyor ve Devran'ın onu bulacağına inanıyor. Yusuf ve Zeliha cephesinde ise gerilim iyice artıyor. Yusuf'un sabrı kalmamış durumda. Zeliha bir yol ayrımında. Vereceği karar ikisinin de hayatını tamamen değiştirecek. Bu bölümde Yusuf ve Zeliha için her şey netleşmeye başlayacaktır. 46. bölümde sırlar ortaya çıkıyor, dengeler değişiyor. Kim kime düşman, kim kimin yanında belli oluyor. Sahipsizler'de bu bölüm herkes için ağır bedellerin ödendiği bir bölüm olacak. Dizimize destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bizlere de destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlar.